Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere telefonumuzun vpn ayarları nasıl değiştirilir? Yani telefonumuzun farklı bir lokasyondan, farklı bir ülkeden gözükmesini nasıl sağlayabiliriz? Onu anlatacağım. Bunu yapmamız niçin gerekli arkadaşlar bazı işlemlerde? Çünkü bazı uluslararası internet siteleri arkadaşlar tüm dünyaya yayın yapıyor fakat bazı ülkeler bunu kısıtlıyor arkadaşlar. Türkiye'de bu ülkelerden birisi. Birçok internet sitesine arkadaşlar Türkiye'den ulaşmanız imkansız. Birçok özel siteye veya materyal üreten sitelere Türkiye'den ulaşılamıyor arkadaşlar. Bunun çözümü nedir? Telefonumuzun VPN'ini değiştirmek, yani lokasyon bölgesini değiştirmek, yani bulunduğumuz konumu Türkiye değil de bir başka ülke olarak ayarlamak gerekiyor arkadaşlar. Bunun için ne yapmamız gerekir? Hemen işleme geçelim. Play Store'dan arkadaşlar Super VPN adında bir site uygulama var. Bunu indiriyoruz telefonumuza. Ben indirmiştim zaten arkadaşlar. Şimdi kullanımını anlatıyorum. Super VPN programının üzerine tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir ekran bizi karşılıyor. Böyle gri bir yuvarlak, ortasında Connect yazıyor arkadaşlar. Ve şu anda gri şekilde duruyor. Yani pasif şekilde duruyor. Bundan önce yapmamız gereken sağ üst köşede arkadaşlar dünya şekli var. Bu dünya şeklinin üzerine tıklıyoruz ve burada telefonumuzu, yani lokasyon bölgemizi nerede göstermek istiyorsak arkadaşlar orayı ayarlıyoruz. Örneğin neresi olsun? Kanada olsun mesela. Kanada'yı seçtikten sonra arkadaşlar şu Connect yazan yerin tam ortasına bir kez tıklıyoruz.
Get Contact'a etiketlerime baktım.
Küçük bir reklam geliyor.
İşte sonuçlar.
Bu reklamı atlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bağlanmış durumda. Connecting. Evet, bağlandı. Şimdi evet, bağlanma işlemi tamam gerçekleşti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu durum çubuğunu aşağı çektiğinizde burada Super VPN Kanada Super VPN is on yazıyor arkadaşlar. Yani şu anda telefonumuzun lokasyonunu Kanada olarak değiştirdik. Dediğim gibi arkadaşlar Türkiye'den birçok siteye ulaşmak maalesef ki imkansız. O yüzden böyle bir yola başvuruluyor. Dediğim gibi arkadaşlar, birçok materyal üreten siteler, yayın yapan sitelere Türkiye'den ulaşılamıyor. Bunu sorunsuz bir şekilde ulaşmak için bu taktiği izliyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Videolarımı beğenip kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.